Şşş, tamam. Bir şey yapmayacağım, korkma.
Esra git buradan.
Sakin ol, bir şey yapmayacağım. Kimse yok mu? İmdat, kimse yok mu? Yapma, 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 yapma. Bir şey yapmayacağım, yemin ederim. Bağırma, bir şey yapmayacağım, yemin ederim. Yemin ederim konuşacağım, sadece konuşacağım lütfen. Yapma. Yalvarırım, ne olursun. Yalvarırım Selin. Bak sadece konuşacağım, tamam mı? Esra, ben... Selin, ben kendimi kaybettim. Çok kıskandım. Çok kıskandım. Evet, ben seni öldürmek istedim ama sen ölmedin.
Sen aklını kaçırmışsın.
Ben aklımı kaçırdım. Ben hiç iyi değilim Selin. Hiç iyi değilim. Kartal için bu dünyayı cehenneme çeviririm. Sen de gördün. Ama hata ettim. Hata ettim. O beni sevmiyor. Seni seviyor. Allah'ım ben nasıl yaşayacağım onunla? Yaşarım. Yaşarım. Tamam, alışırım ben. Atlatırım. Senin çocuğun var, günahsız. Az kalsın benim yüzümden annesiz kalıyordu. Benim yüzümden annesiz kalacaktı Allah'ım, ben çok kötü bir insanım ya. Ben çok kötüyüm. Ben sana yalan da söyledim hamileyim diye.
Esra sen gitmen lazım.
Gideceğim. Gideceğim ama sen beni polise verme ne olursun. Ne olur beni polise verme Selin lütfen. Bak Kartal senin. Tamam mı? Kartal senin. Onu sen aldın.
Ben hiçbir şeye sahip değilim Selin. Bundan büyük ceza olur mu bana ya? Ben bir de hapse mi gireyim? Ben hapse mi gireyim? Ben ölürüm orada. Ben ölürüm orada Selin, ben ya ölürsem? Ben ya ölürsem? Selin lütfen. Selin o.
Geçmiş olsun. Doktor bey ifadenizi alabileceğimizi söyledi. Uygunsanız size birkaç sorumuz olacak.
Buyurun.
İzin verirseniz yalnız konuşalım. Evet, hatırladıklarınızla başlayalım. Anlatın lütfen.